Oradan e, bu dumanlar, is dışarı çıkıyor. Fakat bu arkadaşlar yaz kış, hadi kış neyse idare eder. Ama dışarıda kırk beş derecede burada bu üretimi, e, göz boncuğu üretimini yapıyorlar.
Yakaladım herkesi.
Ellerinde şişler var. Yanlarında kovalarda mavi renkte bir sıvılaştırılmış, eritilmiş, daha sonra soğumuş cam var. O cama o sıcak e, uçlarla, sıcak çubuklarla istedikleri kadar o çubuğa e, ham camı sarıyorlar, ocağa sürüyorlar. Ocakta o yeteri ısıya ulaştığını gözleriyle takip ediyorlar ve sonra çıkarıp bir demirin üzerinde o duyduğunuz ses vurarak, döverek onu göz boncuğu formuna sokuyorlar.
Dövüyorlar onu.
Sonra da soğuması için yanlarında yine kovada su var. Ona atıyorlar. Ustam, eklemek istediğim bir şey var mı?
Boncukları yaptığımızda yan taraflarda karınca yuvasını anımsatan yerler var. Orada fırınlıyoruz. Yani suyu atarsak bu sefer şoklama olur, çatlar.
Çatlar. E, direkt çıkanı orada e, suya değil, e, kenarlarda odacıklar var. Isısı biraz daha düşük olan küçük odalar. Orada soğumaya, kendiliğinden bir müddet soğumaya bırakıyorlar.
Pişen yemek mantığı.
Evet.
Kışın neyse de yazın çok zor ya.
Peki sonra Osman Hocam bu e, hani o Biraz daha.